Canım kızım Ebrar, demek uyandın ha?
Hadi kızım hemen hazırlan, kahvaltını falan yap, okula gitmen gerekiyor, bak biliyorsun bugün okul var. Ya anneciğim ne okul ya, lütfen ben bugün okula gitmek istemiyorum, bugün gitmesem olmaz mı?
Ama kızım bak sen neredeyse her gün okuldan kaytarıyorsun ya. Derslerin çok kötü gelecek ondan sonra. Bence okula gitmelisin yani, zaten yaz tatiline bir şey kalmadı. Hadi bakalım git okuluna.
Evet Ebrar canım kızım, bekle ben sana hemen bir şeyler hazırlayayım. Ya hayır anneciğim babacığım gitmek istemiyorum bugün ya, çok halsiz hissediyorum kendimi, gitmeyeceğim okula.
Of of Ebrar, tamam kızım neyse hadi bakalım ama bu son bak, tamam mı? Bundan sonra okuldan kaytarmak yok.
Arda zaten okul bitti neredeyse, nasıl kaytarsın? Aa, anne baba buradasınız demek ki, günaydın. Vay Efekan abi bugün gerçekten çok iyi görünüyorsun, baksana şuraya. Anne baba kendimi gerçekten çok kötü hissediyorum ya, çok hasta oldum. <laughs>
Efekan oğlum iyi misin ya? Baksana birazcık ne bileyim halsiz ve hasta görünüyorsun.
Evet Efekan oğlum ilaçlarını içmeyi unutma. Hadi bak okula gideceksin, bu halde gidemezsin yani, git ilaçlarını iç öyle git. Anne baba dalga mı geçiyorsunuz, ben ben bu halde nasıl okula gideceğim?
Ne demek bu halde nasıl okula gideceğim Efekan? Rol yapma yani, turp gibisin maşallah, baksana şu haline. Yani gözlerin fal taşı gibi.
Babacım nasıl fal taşı gibi ya, aynada baktım gözlerim kıpkırmızı. Hadi Efekan canım oğlum benim, uzatma. Hadi abi bak ben bugün zaten okula gitmiyorum. Ne nasıl yani, Ebrar neden okula gitmiyor, o neden evde yatıyor da ben gidiyorum, anlamadım.
Ebrar bugün kendini iyi hissetmiyor çünkü Efekan, hadi benim sinirlerimi bozma da defol git okuluna, hadi canımı sıkma benim.
Ulan arkadaş beni niye sevmiyorsunuz ya, ben anlamıyorum arkadaş bu işi. Hasta olan benim, evde sefa süren de Ebrar. Baksana şuraya ne kadar hastayım, gözlerim önümü görmüyorum resmen, kıpkırmızı oldu gözlerim. Ulan Ebrar, ulan Ebrar, nefret ediyorum senden ya. Baksana anne ve babam artık Ebrar'ı seviyor, beni herkes unuttu. Artık beni kimse sevmiyor. Neyse okula gideyim, yapacak bir şey yok. Bu kafayla da nasıl ders dinleyeceksem.
Evet çocuklar, içinizde formülü anlamayan var mı? Anlatıyorum bak, anlamayan varsa bir daha anlatacağım, çabuk söyleyin.
Efekan kanka ben anladım ya, sen de anladın mı? He kanka anladım. Oğlum sen niye dersi dinlemiyorsun, bak Baldi öğretmen çok kızacak birazdan sana. Ya kanka şu an Baldi öğretmeni mi düşünüyorum sence? O kadar hastayım ki annem ve babam beni zorla okula yolladılar. Baksana şu halime ya, kendimi o kadar kötü hissediyorum ki.
Çocuklar arka sıralarda konuşmayı bırakın, dersi dinleyin çabuk, dersi dinleyin.
Öğretmenim ben şu çözdüğünüz ikinci soruyu anlamadım. Baştan anlatabilir misiniz acaba?
Anlasaydın evladım, senin için bir daha baştan anlatamam, kusura bakma, başım ağrıdı zaten ders anlatmaktan. Şu ders bir bitse de evlerimize gitsek artık ya, ne kadar uzun sürüyor, daha ilk dersteyiz bir de.
Oğlum nasıl yani, daha ilk derste miyiz? Evet kanka bu daha ilk ders, dur bakalım. Of of kafayı yiyeceğim ya.
Evet çocuklar, bütün dersleri formülüyle size anlattım. Hı? Ne oluyor burada? Efekan evladım, ne yaptığını sanıyorsun sen? Bak bakalım buraya, bak buraya.
Efendim Baldi öğretmenim.
Niye dersi dinlemiyorsun evladım sana? Söyle bakalım, neden dinlemiyorsun? Ulan ben burada duvarlara mı anlatıyorum dersi? Dinlesene oğlum dersi.
Öğretmenim çok hastayım ya, gözlerimi görmüyor musunuz?
Bana ne oğlum hastaysan, acındırma kendini bir de. Hastaysan gelmeyeceksin okula o zaman.
Öğretmenim kendi isteğimle gelmedim ki, ailem zorla yolladı.
Kes sesini kes, bir de bana cevap veriyor.
Tamam öğretmenim, dinlemeye çalışacağım dersi. Vay be, baksana şuraya, en sevdiğim çizgi film başladı. Şimdi bu çizgi filmi izleyeceğim, harika gerçekten. Baksana şuraya ya, iyi ki okula gitmemişim bugün, çok eğlenceli geçecek. Zavallı Efekan abim enayi gibi okula gitti. Ben burada hiçbir şeyim yokken oturmuş çizgi film izliyorum. Çok güzel ya, çok güzel. Ebrar canım kızım, istediğin yemeği ve tatlıyı hazırladım, al bakalım, işte yemeğin ve tatlın burada. Tamamdır anneciğim, sen şöyle kenara bırak istersen. Bir de anneciğim bana milkshake yapabilir misin ya? Çok canım milkshake çekti, yanında içecek de olsun, kuru kuru gitmez. Sen yeter ki iste canım kızım benim, sana canım bile feda, al bakalım bunları, koyuyorum buraya. Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum, biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim. Tamam anneciğim, hadi çizgi film izliyorum, git başımdan ya, bırak şunları hadi git. Anneciğim babacığım, kurban bayramınız mübarek olsun.
Sağ olasın kızım benim, sağ olasın. Al bakalım sana şöyle bir bayram harçlığı vereyim. Bak bak sana güzel bir para vereceğim şimdi. Al bakalım bunu, istediğin gibi harcayabilirsin.
Vay be babacığım, bu çok para değil mi? Oley be oley, bir sürü param oldu. Babacığım bayramın mübarek olsun.
Sağ olasın Efekan'ım, sağ olasın.
Senin de bayramın mübarek olsun canım oğlum benim. E babacığım yani harçlık marçlık vermeyecek mi bana Ebrar'a verdiğin gibi?
Aa doğru söyledin oğlum, al bakalım bu da senin harçlığın.
Baba bu ne ya, evde ekmek yok mu?
Ne ekmeği oğlum, ne diyorsun anlamadım.
Babacığım bu ekmek parası değil mi ya?
Canım oğlum benim, kusura bakma yani şu sıralar birazcık sıkışığız biliyorsun.
Evet Efekan canım oğlum, bu bayram böyle idare edeceksin artık, yapacak bir şey yok. Ya anne baba dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ebrar'a deste deste para verdiniz resmen. Ulan Ebrar'a bu paranın bin katını verdiniz ya arkadaş, bana da versenize.
Efekan canım oğlum, bize sesini yükseltmesen iyi edersin işte, beğeniyorsan burada paran.
Yok anneciğim babacığım, teşekkür ederim ya, alın bu para size çok lazım olur bence, alın, benim ihtiyacım yok bu paraya, ne yapıyorsanız da yapın, al bakalım. Ben gidiyorum ya, böyle şey mi olur?
Saygısız çocuk.
Yeter artık ya, yeter, bu evde niye bu kadar evlat ayrımı yapılıyor anlamıyorum ya, ben sizin çocuğunuz değil miyim? Ebrar için her şeyi yapıyorlar, bana da kimse beş kuruş para vermiyor, baksana şuraya, bayram günü beş parasız kaldım. Yok arkadaş böyle olmaz ya, gidiyorum ben artık, o Ebrar'dan çok sıkılmaya başladım, çok canımı sıkmaya başladı o çocuk benim. O benim kardeşim falan değil, o doğmadan önce herkes beni seviyordu.
Sıla kızım baksana şuraya, bir sürü para topladık bayramda resmen. O kadar çok paramız var ki bugün istediğimiz gibi takılabiliriz. Sen de çok para topladın mı? Evet ben de bayağı bir para topladım. Baksana bu dondurmaların tadı da gerçekten çok güzelmiş. Bir tanesi beni kesmez. Bunu yedikten sonra ben gidip hemen bir tane daha yemek istiyorum. Aynen öyle, ben de aynı fikirdeyim. Ay kız, babam bana o kadar çok para verdi ki var ya bir görsen olay resmen ya. Gidip alışveriş falan yaparız. Baksana şuraya, Ebrar babamdan aldığı paraları nasıl da gömüyor. Tabi bana kimse beş kuruş vermedi. Ulan babam benim hakkımı bile Ebrar'a verdi. Baksana şuraya ne güzel dondurma yiyorlar. Bizim de burada beş kuruş paramız yok. Yeter artık, Ebrar yüzünden her şeyimi kaybettim. Eskiden herkes beni çok seviyordu. Sen benim kardeşim falan değilsin Ebrar. Benim elimden her şeyimi aldın. Bu gece bu işi bitireceğim. Benden aldıklarının hesabını sana soracağım. Of ya, benim için gerçekten çok yorucu bir gündü. Baksana hiç kendimi bu kadar yorgun hissetmemiştim. Neyse bugün gerçekten çok para harcadım. Param bayağı bir azaldı. Neyse olsun, babamdan bir daha ister alırım sonuçta. Vay vay Ebrar kardeşim, ne yapıyorsun sen burada böyle? Hı, Efekan abi gecenin bu yarısı senin burada ne işin var? Kardeşim senin için çok büyük bir sürpriz hazırlamıştım. Bunu sana bizzat kendim göstermek istedim. İki saattir burada senin gelmeni bekliyorum. Vay be gerçekten mi? Ne sürpriz abi, ne sürpriz Efekan abi, çok merak ettim. Tamam kardeşim hadi bakalım o zaman, madem bu kadar merak ettin benimle beraber gel. Şimdi seni sürprize götürüyorum. Vay be çok merak ediyorum, acaba ne sürprizi? Hadi bakalım canım kardeşim, geldik sayılır, tamam mı? Şimdi sen arkanı dön dediğim zaman döneceksin. Ben diyene kadar sakın arkanı dönme. Tamamdır Efekan abi, bekliyorum. Sürpriz ne acaba? Dönebilirsin kardeşim, sürprizin hazır. Tamam abi dönüyorum hı? Efekan abi ne oluyor, ne yapıyorsun sen? Ne oluyor Efekan abi, gerçekten çok korkuyorum. İndir o silahı, o silah da neyin nesi? Ebrar senin burada bugün işini bitireceğim. Yeter artık, benim elimden her şeyimi aldın. Sen doğduğun günden beri annem babam bana harçlık bile vermiyor. Kimse beni adam yerine koymuyor. Eskiden ne güzel herkes beni çok severdi. Artık kimse beni sevmiyor senin yüzünden, anladın mı beni? Öldüreceğim seni Ebrar, öldüreceğim. Hayır Efekan abi yapma ne olursun, ben isteyerek sana böyle bir şey yapmadım. Yeter artık, bıktım senden. Aa! Hayır olamaz, bir dakika, gözlerime inanamıyorum, ben ne yaptım az önce, ne yaptım? Hayır olamaz, kardeşimi vurdum resmen. Ebrar aç gözlerini, aç ne olursun. Olamaz, nasıl yaparım ben böyle bir şey, bir anlık sinirimle yaptım. Hayır. Buradan kaçmam lazım, bunu benim yaptığımı kimse öğrenmemeli, yoksa başım çok fena belaya girer. Hayır. Ebrar kardeşim özür dilerim, böyle olmasını istemezdim, böyle olacağını düşünmedim. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım ya, çok korkuyorum, umarım başıma bir şey gelmez.
Ne oluyor ya, ne oluyor, bu silah sesleri de neydi böyle, nereden geldi bu sesler? Olamaz, baksana orada birisi yerde yatıyor. Ne oldu burada böyle, ne oldu, bu da kim? Hayır Ebrar. Kim yaptı bunu, kim? Etrafta kimsecikler yok, baksana silah sesleri buradan gelmiş. Zavallı Ebrar, Ebrar'ı vurmuşlar, baksana şuraya, kalk ayağa Ebrar, ne olursun kendine gel. Sana bir şey olursa var ya ben Arda'ya ne derim? Olamaz olamaz, bunu yapanı kesinlikle bulup cezasını vermemiz lazım. Hayır Ebrar dayan, yetiştireceğim seni hastaneye.
Olamaz zavallı Ebrar. Ebrar canım kızım benim, nasıl kıydılar sana, nasıl kıydılar, kim yapar böyle bir şey?
Canım kardeşim benim. Artık Ebrar bizim aramızda değil, onu gerçekten çok seviyorduk, onu asla unutamayacağım. Canım kızım benim daha küçücüktü, çok tatlıydı, biz seni çok seviyorduk, ne olursun geri dön. Kerem komiser, torunuma bunu kim yapmış bulabildin mi?
Yok fakir, hiçbir iz yok, üzgünüm, arıyorum elimden geldiğince. Bunu kim yaptıysa kameraların olmadığı bir yerde yapmış.
Canım kardeşim benim, canım kardeşim. Keşke böyle olmasaydı ama yapacak bir şey yok.
Her neyse millet, hadi bakalım Ebrar'ı son yolculuğunu uğurlama zamanı geldi. Çiçeklerini ekip buradan gidebiliriz artık. Burada kaldıkça üzüleceğiz. Hadi bakalım gidelim.
Hadi bakalım Arda, gidelim artık. Ebrar kardeşim, çok üzgünüm. Gerçekten böyle olmasını istemezdim kardeşim. Ne olursun beni affet. Hepsi benim yüzümden oldu. Hepsi benim kıskançlığım yüzünden oldu. Artık bu mezardan çıkmanın zamanı geldi. Efekan, bana yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Senin yüzünden ne kadar acı çektim. Senin kıskançlığın yüzünden öldüm resmen. Bu iş burada bitmedi. Sana bu yaptıklarının bedelini ödetmeden öleceğimi mi sandın gerçekten? İşte çıktım mezardan. Bakalım şimdi nasıl karşımda duracaksın. Senden intikamımı almazsam benim adım da Ebrar değil. Sen var ya, bana bulaşarak hayatının hatasını yaptın. Farkında değilsin. Bu gece senin işini bitireceğim. Senin için geliyorum Efekan. Bekle beni. Senden intikam almak için geliyorum. Ebrar'a yapılan yanlışın bedeli ağır olur. Ali abi bir türlü uyuyamıyorum ya, uyuyamıyorum. Kardeşim bugün zaten yeterince yoruldum. Lütfen bırak ben uyuyayım ya. Sessiz ol birazcık. Abi her uykuya daldığımda Ebrar'ı görüyorum. Gözlerim geri açılıyor. Ebrar'ı gerçekten çok özlüyorum. Hayalimi görüyorum ben. Efekan abi dışarıya baksana. Hatta resmen onun sesini duyuyorum. Sana diyorum Efekan abi, dışarıdayım. Ulan ya soğuk mu aldım acaba? Baksana şuraya, hasta olacağım. Şu pencereyi kapatayım en iyisi. Hayal görmeye başladım resmen. Hı? Bir dakika, o da ne? Ebrar kardeşim. Ebrar kardeşim, senin orada ne işin var? Ne yapıyorsun sen orada? Efekan abi aşağıya gelsene. Ali abi Ebrar aşağıda, duymuyor musun sesini sen? Kardeşim ne Ebrar'ı ya, ne dışarısı ne sesi, hiçbir şey duymuyorum ben, bırak beni, uyumak istiyorum. Ebrar kardeşim ne işin var senin orada, gelsene eve hadi kardeşim, seni çok özledim gerçekten. Gelemem Efekan abi, ne olursun gelip beni buradan kurtar, gelemiyorum. Nasıl gelemiyorsun kardeşim, işte önümdesin ya, sapasağlamsın, hadi gel yukarıya. Hatta bekle, ben şimdi gelip seni alacağım oradan. Ebrar burada ya, gözlerime inanamıyorum. Ali abi sana birazdan bir sürpriz yapacağım. Ebrar kardeşim işte geldim. Hı? Ebrar neredesin Ebrar? Baksana Ebrar yok oldu. Ebrar kardeşim neredesin? Buradayım Efekan abi, buradayım. Gelip beni kurtar ne olursun. Kardeşim senin orada ne işin var ya, sen az önce burada değil miydin? beş saniyede oraya nasıl gittin? Hadi Ebrar kardeşim gel buraya doğru, evimize gidelim. Mutlu mesut yaşamaya devam edelim. Yaptıklarım için üzgünüm. Olmaz Efekan abi, üzgünüm, seninle beraber gelemem. Nereye gidiyorsun Ebrar, nereye gidiyorsun? Gel buraya, yakalayacağım seni. Annem ve babam seni gördüklerine çok sevinecekler. Oyun oynamanın sırası değil kardeşim. Gel buraya, hadi evimize gidelim artık, bak korkuyorum. Ha Ebrar?
Ebrar nerede? Az önce buraya doğru gelmemiş miydi? Yer yarıldı, içine girdi sanki. Nereye gitti bu kız? Yoksa yoksa ben hayalimi görüyorum. Sanırım vicdan azabından hayal görmeye başladım. Ebrar kardeşim ne olursun ortaya çık tekrardan. Çok özür dilerim sana yaptıklarımdan dolayı. Vicdan azabından hayal gördüm sanırım. Aslında Ebrar öldü. Ebrar yok artık. Hayır Efekan, buradayım. Bak bakalım arkana. Ebrar kardeşim, sen ne oldu sana böyle? Senin bu halin ne? Sen yaşıyorsun. Hiçbir zaman ölmedim Efekan. Senden intikam almak için doğru zamanı bekledim sadece. Ve anlaşılan doğru zaman gelmiş. Şimdi senin işini bitireceğim. Yapma Ebrar, ne olursun, yaptıklarım için özür dilerim. Çok üzgünüm. Bunların hepsi bir hataydı. Sen hata değil yanlış yaptın Efekan. Şimdi bu yanlışının bedelini ödeyeceksin. Gel bakalım buraya, öldüreceğim seni. Hayır. Aa! Evet Efekan, bana yaptığın şeylerin, çektirdiğin acıların bedelini ödedin. Bana bulaşanın sonu böyle olur. Çok büyük bir hata yaptın bana zarar vermeye çalışarak. Ebrar'ın karşısında kimse duramaz. Bunu da iyice öğrenmiş oldun artık Efekan.